Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün sizlerle arkadaşlar gözü kapalı çiz. Önündeki nesneyi çizeceğiz arkadaşlar, önümüzdeki. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle tarak çizeceğiz. Şimdi ilk başta böyle bir bakınacağız bir 5 dakika falan. Ondan sonra başlayacağız. İnceleyelim o zaman. Çünkü bakmadan çizeceğiz. Şöyle.
Arkasını çizmeye gerek yok yani.
Böyle önünü çizeceğiz işte, değil mi?
Evet.
Evet. O zaman başlayalım çizmeyi, değil mi? Evet. Şöyle. Ben çizerim gibi düşünüyorum. Evet. Başlayalım o zaman. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi gözümüzü bağlayacağız arkadaşlar. Şöyle bağla. Bağla. Evet. Evet, yaptım. Bağladın mı sen de?
Bağladım değil ama koydum, evet, görmüyorum.
Tamam. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Hadi.
Ben de kalem.
Evet. Şimdi şuradan. İnşallah güzel olur. Ben hiçbir şey görmüyorum. Sadece karanlığı görüyorum. Evet. Şimdi önemli olan, evet, önemli olan şimdi o üzerindeki noktalar ve çizgiler.
Ay, acaba güzel çiziyor muyum?
Şu an eminim ki yapamıyorum ben. Öyle düşünüyorum. <laughs> Buraya çizgileri var böyle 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 böyle. <laughs> Şu an nasıl oldu çok merak ediyorum. Şimdi noktası kaldı bir de bunun üzeri ama çok kötü çizdim bu arada.
Bitti herhalde benimki.
İyi bak, böyle iyi yap bari. Şimdi benim sadece 6 yapmam mı kaldı ama şuradan şöyle bir yuvarlağı vardı.
Bitti herhalde benimki.
Şimdi arka çizgileri vardı burada.
Ben çizgilerini yaptım.
Bitti mi? Tamam, açalım mı gözümüzü? Bitti mi seninkisi?
Evet.
Tamam, hadi açalım. 1, 2, 3. Oha, bu ne? Bakayım.
Çizgileri yaptım sandım.
Arkadaşlar bakın.
Bak çizgiler burada.
<laughs> Benimkisine bakın bir de.
Seninki nasıl bakayım?
Yani bence, sence kime benziyor? Bence
Benimkisine bakın.
yani şöyle yan yana koyulduğunda bence benimkisi daha iyi yani benziyor. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü sen uzatmamışsın tarak yerini. Ve bakayım.
Ben bilemedim ya. Bu puanlamayı bence ben kazandım arkadaşlar. O yüzden. Çünkü bana daha çok benziyor. Benimkisi değil mi? Benimkisi de daha çok benziyor. O zaman bunu ben kazandım. Yıldız atıyorum. Sana da böyle çarpı atalım. Sonuç sayalım. Yani bunu bir kenara koyalım.
Al
Sen koy yanına koy. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane çanta çizeceğiz. Böyle bakın. Tabii şimdi hepsini inceleyeceğiz. Böyle hatta bunun çizgi şeyini de yapacağız. Böyle ipini falan. İnceleyelim. Gözleri falan çok önemli bence.
Evet. Gözleri birazcık zor.
Evet, şöyle bir inceleyelim. Kalbi falan var. Bakın yanaklarında kalpleri var. O zaman başlayalım.
Hı.
Pek benzeyeceğini sanmıyorum ama.
Başlayalım. Tamam. Hadi başlayalım.
<laughs> Başlayalım hadi. O zaman başlayalım.
Gözüm.
3. Evet arkadaşlar, şimdi gözümüzü bağladık. Başlayalım o zaman. Hadi. Şöyle. İpini de çizeceğiz bu arada. Bari ipini çiz. Unutma. Şöyle bir yuvarlağı var galiba.
Tamam.
Sonra çizgisi, böyle ipi var. Ay <laughs> ne yaptım ben? Galiba yanlışlık yaptım. Şöyle gözü var. Sonra şöyle. Evet, şimdi şuraya. Sen neredesin bari?
Epeyim sonunda hissediyorum.
Ben şimdi gözünü şöyle yapacağım. Ay unuttum ben bir dakika. <laughs> Arkadaşlar unuttum. Şöyle kalp var burada. Şöyle miydi? Şuraya da. Ay fazla uzattım.
Bitti herhalde benimki. Dur bir dakika.
<laughs> Bak iyi ya. Şuraya. Şimdi bunu nasıldı ya? Bir dakika.
Bitti herhalde benimki hissediyorum.
Ben şunu şey yapacağım. Çizgileri de var galiba. Bunun. Böyle hani çizgi var ya, çantanın üzerindeki çizgiler. <laughs> Sen yaptın mı çantanın üzerindeki böyle çizgiler var ya hani.
Çizgiler.
Ama neyse bu kadar oldu ya.
Tamam.
Aa bir dakika, kulağı da vardı. Kulağını yaptın mı?
Ben kulağını yaptım.
Ben kulağını yapmadım, dur.
Şöyle.
Tamam. Oldu.
1, 2, 3 açalım. Tamam mı? Evet.
Ay. <laughs>
Ay bu ne bari?
Ne oldu?
Ay benimki güzel olmadı.
Bakayım seninkisine.
Bak. Ben bir dakika ben de.
Bakın arkadaşlar. Göster bari kendini.
Sizce kimin güzel oldu ya? Bilemedim ki. <laughs> Benimkinin yüzünü şey yapmışım gibi böyle böyle karalamışım. Bakayım seninkinde. Sence kiminki benzedi var? Bir de sen kutu şey yap. Yani çantaya bakın şu şekilde benziyor mu? Hani? Şimdi kulağını yapmış gibi gözü fazla karalamış yani kalp yapmış hepsini. Bakın. Değil mi var? <laughs> Benimkisi de böyle. Sadece burnunu yanlış falan yapmışım galiba. Gözleri de bakayım. Vallahi benimkisi normal gibi. Benimkisi mi? Sence? Benimkisi mi benzedi? Evet, benimkisi benzedi. <laughs> Evet, kendisi onayladı. O zaman ben böyle yapayım. Sana da tamam. Şimdi diğer tura geçeceğiz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi şapkayı çizeceğiz. Hadi izleyin, çizelim.
Yani bakın şu şekilde. Şurada üzerinde prenses yazısı var.
Nerede yazıyor bakayım?
Bak. Böyle. Tacı da vardı. Bakın şu şekilde. O zaman başlayalım mı? Yani ben çok fazla incelemiyorum çünkü yani şapka normal bildiğin şapka yani.
Aynen.
Başlayalım mı o zaman?
Nerede bu?
Hadi başlayalım. Evet, şimdi çizelim arkadaşlar. Ay bir dakika. Şu önünü çizeceğim ben. Evet, burada bitti. Şimdi yuvarlak. Şurada prenses diye yazı vardı. Şunu yazacağım da. Şöyle. Tacı vardı. Tacın üstünde şöyle yuvarlak şeyler vardı ama. Tamam. Şimdi şuraya yuvarlak bir şey. Nasıl oldu sizce arkadaşlar? Oluyor mu? Ben benimki bitti sanırım. Tamam. Bak şu öndekilerde.
Evet.
Değil mi seninkisi?
Hı hı.
Benimkisi de bitti gibi ya. Hadi gözümüzü açalım o zaman. Evet. Sizce bakalım.
Benimkisi şöyle.
Ya şöyle
Ben yüzünü pek yazamadım. Taç.
şey kiminkisi oldu?
Sadece tacı yapabildim.
Bu sefer Barney mi verelim oynamayı sizce? Çünkü neden? Benimkisi tam yuvarlağın içinde olmamış şu çizgiler arkadaşlar. Yani Barney'inki en azından yuvarlak olmuş ve yani şuradaki görüyorsunuz arkadaşlar. Şuradakini yani bence iyi çizmiş. Sizce? Bence bu oylamayı Barney verelim. Ben Barney vereceğim. Böyle. Bu da benimkisi. Neyse bir şey olmaz. Bir dakika tura geçelim o zaman arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi son turumuz saat çizeceğiz. Bakın şu şekilde. Bakın.
Ama bunu birazcık çizebilirim yani.
Şimdi bunu bak en kolayını çizemiyor. Zorunu geldiğinde diyor ki ben bunu çizebilirim. Tamam o zaman bakın. Çünkü neden zor? Saat içindeki o noktalar falan galiba biraz zor olabilir. Bir inceleyelim o zaman. İçindeki yazıları da yapacağız. Mesela 1, 2, 3 falan sayıları da çizeceğiz. Şöyle. Bak. Tamam mı?
Aynen.
Tamam. Tamam mı? Hadi o zaman çizelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi gözümüzü bağladık. Şimdi çizmeye başlayacağız. Evet. Başlayalım o zaman. Şöyle. Şimdi yuvarlağı çizdim saati. Şöyle. Evet. Şimdi yuvarlağa var saatin böyle. Şuradan 12 nokta nokta 3 6 9 ve tamam. Şimdi 170 oluyor mu arkadaşlar? Yani <laughs> şu an tamam. Evet. Bitti gibi. Ben bitti. Seninkisi bitti mi? Şimdi ondan geriye sayacağım. Tamam hadi. Bitti mi? Bitti. Hadi açalım o zaman. Evet. Barney'ninki olmuş gibi ya bu sefer. Benimkisi hiç benzememiş. Yani bakın en azından şuradaki hani saatin kalınlığı olmuş. Ama benimkisi bakın hiç olmamış yani buradaki kalınlığı. <laughs> Olmamış.
Ben bir sefer bence bu turda Barin kazandı arkadaşlar. Bu turda Barin kazandı. Evet, bu turda Barin kazandı. Çarpı. Tamam, burada Barin kazandı.
Bilmem bana böyle.
<laughs> Yıldız yapamadı. Normal yıldız.
Bir dakika böyle. Böyle.
Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar bitti. Sayalım bakalım kim kazandı. Evet arkadaşlar bitirdik. Şimdi sayacağız bakalım kim kazandı. Ama galiba eşit yani çünkü biz... Şimdi say bari. Hepsi burada.
Bir yıldız.
1, 2.
İki yıldız.
Evet. Eşit galiba.
Bir çarpı. Bir çarpı.
Evet arkadaşlar bari de iki tanesini çarpmış ve iki tanesini yıldız almış. Benimkisi de böyle. Eşit yani kazandık bakın. İkisi de yıldız. İkisi de çarpı burada. Neyse bir şey olmaz. Eşit oldu bu videoda resimlerimiz. O zaman kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın.
Bakalım.